Kendi yaşamınla ilgili hiçbir umudun kaldı mı?
Yok, hapishaneden başka bir gelecek görmüyorum kendim için.
Ahir zaman, ahir zaman, zor zaman, zor zaman. Ahir zaman,
Din için verdiğimiz ne var ortada?
zor zaman.
Geleceğimizi, işimizi bıraktık mı din için mesela?
Ahir zaman, ahir zaman, zor.
Geleceğe olan bir işi bıraktık mı dinimiz için? Dünyayı bıraktık mı bu manada?
Ahir zaman, ahir zaman, zaman zor.
Sevdiğimiz bir kadını bıraktık mı Allah'a iman etmediği için? Veya çocuğumuzu Allah'a kurban ettik mi İbrahim'in kurban ettiği gibi?
Dil yaşar sehalet aman.
Dinimiz için fedakarız ya, bak sakalımıza laf söylüyorlar sabrediyoruz.
Bir sadakı
Ya ne olur ki arkadaş, sahabenin yaptığı fedakarlığın yanında bizimki fedakarlık değil ki.
nice eli
Ya bundan cennet beklemenin, böyle cennetin çok üst mertebesini beklemenin bir anlamı yok ki. Biz daha hiçbir şey vermedik Allah'ın dini için.
ahir zaman, ahir zaman,
Ben Allah rızası için benim bu anlattığım dini kabul eden kardeşlerime hitap ediyorum yani.
ahir zaman, ahir zaman, ya zaman zor.
Ne verdik ki din için?
Beli bükülmüş yiğitlerin, saçı ağarmış gençlerin, kaçan kaçar cennette ölülerin.
Ben Allah rızası için benim bu anlattığım dini kabul eden kardeşlerime hitap ediyorum yani. Ne verdik ki din için?
Söz gitmiyor kulaklara, söz girmiyor kalplere. Kelepçeler takılmış besmeleli yerlere. Ahir zaman, ahir zaman, zor zaman, zor zaman. Ahir zaman, ahir zaman, zor zaman, zor.